Yengeçler. Yengeçle alakalı konuşmak istiyorum. Yengeç. Yengeçler çok iniş çıkış, iniş çıkış. Böyle bu duvardan bu duvara, bu duvardan bu duvara. Yengeçler yani çok darbeler aldı. Zaten yengeçler çok duygusallar. Aileye çok bağlılar. İlişki ve iletişim için her zaman çok çaba halinde. Bu herkes mutlu olsun, herkes iyi olsun. Her zaman bir çaba halinde. Aslında yanlış yapıyorlar burada. Şimdi çok inişler çıkışlar gösterdiler yengeçler ama bu aydan itibaren yengeçler için devlet işler için, vize işler için, eğitimler için, hak ve hukuki işler için çok güzel olumlu haberler olacak. Mesela bir vize talabı oldu ama iki yıl oldu ama hiçbir haber almadım. Bu aylar haber alabilirsin. Çok fırsatlar olacak. Mesela bir eğitim yapmak için, bir araştırma yapmak için, bir yol yapmak için çok güzel fırsatlar olacak yengeçler için. Ama yengeçler biraz söylediğim gibi duygusallar, affedici olabilirsiniz. Biraz affedin bazı şeyler için. Çünkü sanki çok büyük ve çok geniş bir enerji içinde yaşıyorsunuz ama bu enerji geçmişten dolayı bu enerji. Nasıl ben böyle yaptım, nasıl ben böyle güvendim, nasıl böyle oldu, nasıl şöyle oldu. Artık bırakın bunu. Affedin. Sizin için, karşı taraf için değil. Siz daha barışıklı olabilirsiniz kendinizle. Çünkü çok böyle sanki bir pişmanlık duygular, bir suçluluk duygular halindesiniz. Bu biraz size yorucu olacak ve size bir blokaj yaratabilir size. Şimdi güzel gelişmeler başlayacak. Ayın on yediden sonra çok harika gelişmeler olacak. Bunu çok iyi değerlendirin. Yengeçler için ilişki tarafından bir durgunluk var. Herhangi bir ilişki başlamak için veya ilişki bitirmek için, ilişki yenilemek için veya boşanmak için hayır, bu aralar iyi bir zaman değil. Daha fazla düşünceli olabilirsiniz. Barışık olduktan sonra kendinizle ve biraz terapi alın yengeçler. Yengeçler çok hasar aldılar. Daha böyle terapi almak için veya böyle bir konuşma, konuşun kendinizle, kalbinizle konuşun bile. Gelen sesler içinizden duyun. Sezgilerinize çok ilgilenin, güvenin. Evet, çok harikasınız bu konuda. İlhamınız çok güçlü. Siz kendinizi yanıltıyorsunuz. Durun, ilişkiler tarafından herhangi önemli bir karar vermeyin bu aralar. Ama ilerideki aylar, ilerideki haftalar çok daha olumlu olacak sizin için. Sizi çok seviyorum. Beni de sevin ve takip edin.